Migros marketlerde on üç Eylül iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli temizlik ve kişisel bakım indirimlerine birlikte bakalım neler var. Domestos çamaşır suyu çam ferahlığı üç nokta iki litrelik yetmiş dokuz doksan. Familia Plus Natural tuvalet kağıdı kırklı rulosu yüz altmış dokuz lira. Küsuratları yuvarlasam daha iyi olacak. Familia Plus Natural havlu on altılı yüz dokuz T L. Neutrogena hızlı emilen bakım kremi üç yüz mililitrelik kutusunda altmış beş lira. Parex Bubble sünger beşli Eco paketinde yirmi sekiz T L. Ace çamaşır suyu ekstra hijyen dört litrelik bidonunda altmış altı lira. Cif amonyak çok amaçlı krem sprey yedi yüz elli mililitre kırk iki T L. Yumoş Ekstra Lilium, bu da bir litrelik kırk iki yıkama yapılabiliyor altmış lira. Vanish Kosla Multipower sıvı leke çıkarıcı ve deterjan güçlendirici bir litre renkliler için yüz dört lira. Banat renkli mikrofiber temizlik bezi yetmiş T L, içinde beş tane var bu arada. Domestos yüzey temizleyici okyanus kokulu bir buçuk litrelik otuz beş lira. Hoş geldiniz yayınımıza değerli takipçilerimiz. Sağ olun destekleriniz için. Rinso toz çamaşır deterjanı limon ve karbonatlı sekiz kiloluk yüz seksen lira. Fairy hepsi bir arada otuz altı yıkamalık bulaşık makinesi deterjanı doksan bir T L. Koroplast mikrofiber cam bezi yirmi yedi elli. üç özellik bir arada, iz hav bırakmıyor, parlak sonuç. iki özellik bir arada. Orkid günlük pet kırklı paketinde altmış dört lira. Camsil toz al floral beş yüz mililitre, farklı bir çiçek kokusu var otuz üç T L. Duru güzellik sabunu dörtlü kalıbında kırk beş lira. Duru sıvı sabunu zeytinyağlı beş yüz mililitrelik pompalı şişesinde otuz bir lira. Molped Pure and Soft normal, e, ekonomik yirmi dörtlü hijyenik pet altmış iki lira. Fairy makine temizleyici kapsül ikili doksan üç T L. Bella eğik saplı yer süpürgesi yüz otuz üç lira, saplı şekilde, e, direkt böyle gördüğünüz ürün. Bazen hani sadece baş kısmı satılıyor, hani sapsız oluyor. Pril sıvı bulaşık deterjanı dört kiloluk bidonunda yüz iki T L. Porçöz çay ve kahve makinesi temizleyicisi dört yüz mililitrelik kırk dokuz lira. Çay ve kahve makinesi için ayrıca temizleyici de çıkartmışlar. Parex Magic Force sünger on sekiz kırk. Porçöz kireç çözücü sprey yedi yüz elli mililitrelik sprey ile kırk dört yetmiş. Bella cam sileceği yirmi üç santim genişliğinde otuz üç lira. Nivea krem yetmiş beş mililitre otuz beş T L.
Porçöz jel lavabo açıcı bir litrelik elli altı lira. Duru saf ve doğal yeşil zeytinyağlı sabun dörtlü kalıbı elli üç yetmiş beş. Migros sıvı bulaşık deterjanı losyon yedi yüz elli mililitre yirmi T L. Ernet Ultra Hijyen Çiçek Karnavalı klozet bloğu dörtlü, e, şekilde yetmiş bir lira. Ferris Bath siyah renkli beşli banyo seti üç yüz elli lira. Fairy Power Spray beş yüz mililitre, bu da değerli dostlar altmış T L. Bella Fly Mop fonksiyonel temizlik seti üç yüz altmış lira. Banat küçük faraşlı süpürge elli T L. Hoş geldiniz bu arada yayınımıza. Beğen tuşuna basıp destek olanlara da teşekkür ediyoruz değerli dostlar. Cook küçük boy çöp torbası otuzlu on yedi yirmi beş. Cif jel yüzey temizleyici yedi yüz elli mililitre otuz yedi elli. Selpak klasik mendil onlu paketinde yirmi altı lira. Ernet temizlik karbonatı bir buçuk kiloluk ambalajında altmış sekiz lira. Airwick oda kokusu mango kokulu ikili paketi yüz seksen lira. Ambre Solaire On The Go yüksek koruma Garnier'in ürünü seksen bir T L. Omo çamaşır makinesi temizleyicisi çam esintisi kokulu ikili kutusunda elli lira. Prima hassas ıslak mendil üç paket var içerisinde. E, yüz elli altı yaprak toplam tabii içindeki sayı yüz altmış sekiz lira. Scotch Brite ekstra güçlü yedek paspas altmış dört lira. Domestos tuvalet bloğu beşli, e, bu da kırk dört T L. Selsil Pak köpük temizleyici sprey beş yüz mililitre otuz beş T L. Elidor Brezilya keratin terapisi şampuan dört yüz mililitre altmış dört lira. Axe Apollo erkek sprey deodorant yüz elli mililitre doksan dört lira. Neutrogena el kremi parfümsüz yetmiş beş mililitre kırk bir T L. Parodontax'ın beyazlatıcı diş macunu var. bir artı bir yetmiş beşer mililitre, ikisi toplam yüz on beş lira. Oral-B diş fırçası komple temizlik bir artı bir, burada altmış yedi lira. Airwick aerosol lavanta esintisi üç yüz mililitrelik sprey ile altmış dört T L. Oral-B Kids diş fırçası üç beş yaş aralığında kullanım için elli beş lira. Bion hamam böceği ve karınca spreyi dört yüz elli mililitre elli altı T L. Nivea aloe vera vücut losyonu dört yüz mililitre doksan T L. Cif konsantre zemin uzmanı, e, ahşap yüzeyler için dokuz yüz mililitre otuz beş lira.
Başka neler var değerli dostlar? Neutrogena hızlı emilen ayak kremi yüz mililitre seksen lira. Whoop magnezyum tableti otuz tane var içerisinde doksan dört elli. Dove köpük duş jeli argan yağlı iki yüz mililitre yüz T L. Ernet Proaktif fırın ızgara temizleyicisi, bu da dört yüz otuz beş mililitre kırk bir lira. Like Me kolajen arındırıcı kil maskesi on üç T L. Oral-B yedek başlık. Normal hani, e, şarjlı diş fırçaları var. Onların yedek başlıkları örümcek adam ikilisi iki yüz dokuz lira. Prof yedek sap, böyle süpürgeler, fırçalar, faraşlar için kırk üç lira. Selpak butik kutu mendil kırk sekizli yirmi dokuz elli. Parex mikrofiber etkin yer temizlik sistemi üç yüz yirmi iki lira. Parex bambu bulaşık bezi ikili otuz sekiz lirayken Scotch Brite'ın ovma teli üçlü kırk altı yetmiş. Ernet naftalin tablet yüz gram yirmi sekiz lirayken Off sinek kovar sprey var arkadaşlar. Bu da yüz mililitre altı saate kadar etki ediyormuş. Bunun da fiyatı kırk sekiz yetmiş beş. E, yayını sonuna kadar izleyenlere, sabırla bekleyenlere, beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olanlara altı yüz elli iki bine doğru Oradan Buradan kanalı olarak resmi kataloglardan büyük ailemizi genişletiyoruz. Sizlerin destekleriyle tabii. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Yarın video, yeni videolarda görüşmek dileğiyle değerli takipçilerim, vefalı dostları selamlar olsun. Hoşça kalın. Kendinize